Erzincan gibi bir yerde böyle bir yerin olması beni gerçekten gururlandırıyor. Böyle bir kurumun olduğunu bile bilmiyordum. 2 senedir ben bizzat hani gelerek şahit oluyorum. Yazdırmak isteyen, göndermek isteyen bizzat gelip görebilir. Gördüğünde de zaten o huzuru, o maneviyatı ve hijyeni hisseder. Ben çalışıyorum. Emir Alp buraya tam gün geliyor. Sabah 8, akşam 5. Oyun odasında zıplamalar, işte oyuncaklar vesaire var. Kişisel gelişim alanları, matematik merkezi, zeka merkezi, Kur'an merkezi. Daha çocukların zihninde tam olarak görsel hafızaya katabilecekleri alanlar. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, Subhaneke, Fatiha suresi, Nasır suresi, Ayetel Kürsü. Ezber listemiz çok şükür onu bitirdi ve sınıfta birinci bitiren olarak diye ben biliyorum. Bana tabii şöyle katkısı oluyor. Ben de onun sayesinde bütün ezberlerimi bitirmiş oluyorum. Öğrenmiş oluyorum. Buradaki ablamız Emir abicim hoş geldin falan. Zaten içeri dalıyor yani, ben Emir abi güle güle falan dememe bile kalmıyor. Evet, milli ve manevi günlerimizden gerek 10 Kasım olsun, 29 Ekim olsun, anneler günlerimiz olsun, bunlar çocuklar tarafından dönüt yapılıyor ve aynı zamanda da etkinlik şeklinde eve getiriyorlar bu kağıtlara. Hani biz bunları bunları yaptık gibisinden. Banyoya girerken, tuvalete girerken ya da işte böyle yemek duaları vesaire. Yemek yediğimizde anne besmele çekmeliyiz. Anne işte hamd etmeliyiz, şükretmeliyiz. İşte bir ekmek kırıntısı anne böyle yapmamalıyız. Biz okulda böyle öğrendik. Yani mahremiyet alanlarımızın neler olduğunu ya da bir başkasının bizim bedenimize dokunmaması gerektiğini, özel alanlarımız olduğunu bunları biliyor. Bunları sonuçta öğretilmiş. Bu çocuğun işte hafızasına katılmış olması mutfak konusunda ve lavabolar konusunda bizzat hani gözlemimle çok temiz. Sabah kahvaltılarında her gün ayrı ayrı menüler oluyor. Pankekler, tost oluyor, yumurtalar, çay olarak bitki çayları, süt, işte keza yoğurt, mesela ev yoğurdu mayaladıklarını biliyorum kursun. Önemsiyorlar böyle şeyleri. Etkinlik olarak hikaye odalarında hikaye okunuyor. Hem de işte kuklalar olsun, görseller olsun. Son olarak şunları ifade edeyim. Kurumdan çok memnunum. Her konuda emeği geçen tüm hocalarımıza çok teşekkür ederim. Arkada gerçekten çok ciddi bir emek var. Benim çocuğuma ve başka çocukların hayatına her anlamda dokunabildikleri için. Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Erzincan İl Müftülüğümüze, Erzincan Valimiz Hamza Aydoğdu Bey'e çok teşekkür ederiz.